Arkadaşlar selamlar, ben Suat. Yatay geçişle ilgili kanalımda, sosyal medyada birçok içerik üretiyorum. Bu videoda da yatay geçişi en baştan alıyoruz. En baştan bir playlist halinde size bütün bildiklerimi, tecrübelerimi anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki açıklama kısmındaki WhatsApp kanalımıza da ücretsiz abone olun. Oradaki duyuruları takip edin. Güncel bilgileri oradan paylaşıyorum. Aynı zamanda da videoyu atlamadan izleyin. Dikkatli bir şekilde izleyin. Çünkü sonuna kadar izlemiyorsun. Sorular soruyorsun. Zaten videoda açıklamışım. Sonuna kadar izle. Yorumlarda da bana kafana takılan soruyu sorabilirsin. Aynı zamanda da bu süreci birlikte de yönetmek istersen benimle iletişime geçebilirsin. Öyleyse başlayalım arkadaşlar. Haydi başlayalım. Arkadaşlar, yatay geçişle ilgili biliyorsunuz üniversite değiştirmek, bölüm değiştirmek insanların kafalarında bir karışıklık oluyor haliyle. Herkes de bilmiyor yatay geçişi. İlk bilen insan da kafasında bir dünya soruluyor. Ne yapacağım, ne edeceğim, nereden başvurulur, hangi evraklar toplanır, başvuru tarihi derken kafası bir dünya karışıyor. Evet, ben de yatay geçiş yaptım. Süre, süre zarfında birçok evrak topladım, ne yapacağım, ne edeceğim, stres oluyor insan haliyle. O zaman da bilgi kirliliği var, ne yapacağız, ne edeceğiz, herhangi bir mentor de yok, rehber de yok. Onun için bu süreci çok dikkatli bir şekilde yönetmemiz gerekiyor. En ufak bir evrak hatası da zaten süreç iptal oluyor. Başvurumuz reddediliyor. İstediğimiz kadar puanımız yüksek olsun, maalesef bir anlam ve önemi kalmıyor. Yatay geçiş nedir? Bu, bu videonun konusu. Yatay geçişi çok iyi anlamamız gerekiyor. Şu açıdan merkezi yerleştirme ve not ortalaması. Bu iki unsuru iyi bilirsek zaten temel taşını oluşturuyor. İleriki versiyonlarda da belgeler, evraklar, tarihler, bunları konuşacağız. Diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Yatay geçişle ilgili en kritik, en güzel bilgileri, en güzel bilgileri zaten kanalımda paylaşmaya devam edeceğim. Yatay geçişin birincisi M Y P arkadaşlar. Merkezi yerleştirme. Hani ya, hani şu Y K S'den aldığımız puan var ya. Belki dedik ki Y K S puanı oldu bitti. Artık tekrar mezuna kalacağım. Hayır, eğer üniversiteye yerleştiysen, puanın da güzelse bence değerlendirmelisin. Puanın kötü olsa bile belki başka bir bölüme, başka bir şeyde ilgin de olabilir. Yatay geçişi kesinlikle değerlendirmelisin. M Y P puanı, Y K S puanı yerleştiğin yılı baz alınarak da iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi beş neyse o yılki üniversitenin taban puanlarından Y K S'de merkezi yerleştirmeyle yatay geçişle üniversite bölüm değişikliği yapabiliyorsun. Bu birincisi. İkincisi de not ortalamasıyla arkadaşlar. Ha, üniversiteye yerleştin. Yani bölümü sevdin ama üniversiteyi beğenmedin. Bölümle ilgili birinci sene çok da güzel bir çalışma yaptın. Ne yaptın? Bir dünya çalıştın. Not ortalamanın çok büyük bir önemi var. Ve genelde herkes M Y P ile yapıyor. Not ortalamasını çok yüksek tuttuğun zaman çoğu kişi zaten üniversite okurken bazen alttan dersleri oluyor. Bu alttan ders alması zaten not ortalamasının başvurusunda engel veya redde yol açıyor. Eğer not ortalamanı çok güzel yüksek tuttuğun zaman Aynı zamanda herhangi bir alttan dersin olmadığı zaman, gerekli şartları sağladığın zaman da çok rahat bir şekilde not ortalamasıyla yatay geçiş yapabiliyorsun. Not ortalamasının içinde de iki tane geçiş yöntemi var. Kurumlar arası, yani A üniversitesinden B üniversitesine sadece bölüm değişikliği, bir de kurum içi var. Bölümden farklı bir bölüme geçiş. Bunların da kendi arasında üniversitenin o dönemki duyurular kısmında bize istenen neyse biz ona bakarak bu süreci tamamlıyoruz. Eğer bu sürece uygunsak da çok rahat bir şekilde bu süreci atlatabiliyoruz. Biraz da ses olabilir, kusura bakmayın. Şu sıralarda çok gelen giden oluyor. Araba, motosiklet gibisinden. Ee, kesinlikle dikkatinizi dağılmasın. Zaten yazarak izlediğiniz zaman ve atlamadan izlediğiniz zaman çok da güzel bilgileri alabiliyorsunuz. En güzel, en kritik bilgileri de paylaşmaya çalışıyorum. Bazı arkadaşların da bu iki geçiş yöntemi dışında özel durumları var. Özel durumda tamamen sağlıkla ilgili veya işte o dönemki depremzede arkadaşlar oldu mesela. Depremzede, afet gibi durumlarla etkilenen arkadaşlar da özel durum statüsünde geçiş yapabiliyor arkadaşlar. Bu üç tane geçiş yöntemi var. Genel itibariyle bir ve iki en, en çok bilinen, üç de zaruri durumlarda geçerli olan özel durumda yatay geçiş arkadaşlar. Bu başvuru stilinde iki yatay geçişi öğrendik. Aynı zamanda gerekli evrakları toparladığımız zaman başvuru tarihleri işte online üzerinden veya elden başvuruyla bir şekilde süreci tamamlıyoruz. Sonucunda da asiller ve yedeklerle de e, sonuçlar belli oluyor. Asillerde olduğumuz zaman da kesin kayıt için gerekli belgelerle başvurumuzu yapıyoruz. Yedeklerde ise asillerde süreci tamamlamayan veya kayda gelmeyen arkadaşlardan da yedeklerden e, geçiş sağlanıyor. Bu şekilde süreç genel itibariyle bu şekilde. Başvuru türlerini işledik. İşte ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Genel itibariyle bunları konuştuk. Ee, bir sonraki videoda da yatay geçişle ilgili diğer videolara devam edeceğim. Zaten şu yukarıda da playlist'te göreceksiniz. Sırasıyla videoları izledikten sonra zaten tüm süreci de anlamış olacaksınız. Ama stresli olan arkadaşları biliyorum. Kafası karışık oluyor. Destekçi de arıyor. Bazen de anlamıyor. Ee, tekrar tekrar soru sorması da gerekiyor. Bununla ilgili süreç yönetimiyle ilgili de e, bence bir danışmanlık almanızı tavsiye ederim. E, benimle iletişime geçebilirsiniz açıklama kısmındaki iletişim adresinden. Mail kısmında da e, D M kısmında da zaten dönüş yapıyorum. Yorumlarda da bana sorularınızı sorabilirsiniz. E, diğer videolarda da zaten birçok içerik üretiyorum. Onlardan da sorularınızı sorabilirsiniz eğer kafanıza takılan veya hala anlayamadınız. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.